Hepinize merhaba arkadaşlar. Orada bir video bugün.
Ben kendime bir kaşık getireyim.
Benim orada bir. Evet. Asus bir. Hadi bakalım.
Fırsat ayağa kalkmışken bir su verir misin?
Su da bana. Ben de isterim.
Şu tuzunu bir getirir misin canım benim? Oğlum mutfağa gitmişken pul biberini de getirir misin?
Elhamdülillah. Oh. Eskiden kaşık mı varmış canım?
Arkadaşlar biz bunu izlemiştik. Ama sizin için bunu izleyeceğiz. Bunu da izlemiştik.
Oğlum, yavrularım, siz ne yapıyorsunuz, ne yiyorsunuz? Baba ekmek salça yiyoruz. E yemek yemediniz siz? Yedik baba. He, demek ki doymadınız. Oğlum nereye? O nedir? Baba tatlı yiyeceğiz. He. Yine ne yiyorsunuz oğlum? Baba hıyardır. Elimi yıktınız. O nedir oğlum? Baba meyve yiyeceğiz. Çocuklar. Baba havuçtur. Ay dayı. Oğlum bu sefer ne yiyorsun? Meyve da mı yemeyelim baba? İyi tabii yakında bir şey de yiyeceğiz. Oğlum bu sefer ne yiyorsun? Baba muzlar şahane. Buldum buldum. Ben sizin çözümünüzü buldum.
Beyim sen ne yapıyorsun? Ben ne yapıyorum? Öyle kibar kibar konuşma benimle. Çocukların yatağını mutfağa seriyorum. Daha zahmet edip içeriden mutfağa da gelmesinler. Gelsinler burada yatsınlar, gece kalksınlar, salça ekmek yesinler, peynir ekmek yesinler, meyve yesinler, sularını içsinler. Yeter artık, ben bıktım ya.
Bu da kendi evininkini tarif ediyor. Ve
Ya abi ya ben yürümekten sıkıldım.
basmadan kendisi geldi abi.
Yürümüyoruz ki oğlum, bak dolmuşa biniyoruz.
<laughs>
E tamam da dolmuştan inince de yürüyeceğiz ya. Ne yapalım oğlum, gel. Hadi koş ya.
Arkadaşlar burada yol kapalı. Bu tarafları iyi bilen var mı? Bizi yola çıkarsın.
Abi ben biliyorum ya, göstereyim sana yolu hemen.
Sana zahmet kardeşim. Ne taraftan gideceğiz?
Abi geri gel.
Böyle mi gidiyoruz kardeşim?
Evet evet abi doğru, sen rahat ol. Ha, abi buradan sola dön. Sol abi. Abi.
Böyle mi?
Evet evet abi.
Tamam.
Abicim buradan sağ.
Buradan.
Aynen abi buradan sağ.
Tamam.
Düz git abi aynen. Sağ.
Hala düz gidiyorum.
Aynen. Şimdi buradan sola dön abi. Sol.
Oğlum emin misin? Sanki yanlış gidiyoruz.
Yok abi ya, rahat ol sen.
Bak güveniyorum sana, bizi başka yerlere çıkarma.
Güven abi güven. Güven abicim. Heh. Sen şöyle sağda bizi indir.
Sen nereye getirdin bizi? Siz iniyorsunuz da cadde nerede?
Ne bileyim ben.
Ne demek ne bileyim ben, biliyorum dedin.
Abicim ben bir tek evimin yolunu bilirim. Başka da bir şey bilmem.
Sen bizi kandırdın. Olur mu öyle şey?
Abi ne kandırması ya, ben daha çocuğum, bu kadar sorumluluk yüklenir mi ya? Çocuk.
Gördünüz mü bacaksızı? Hayret bir şey. Ne yaptı bize ya? Beyler var mı başka yolu bilen? Ben biliyorum abi.
Oğlum gördün mü, bugün hiç yürümedik ya benim sayemde.
Tamam bir kez. Tamam.
Oğlum, yavrum sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar çok güzel.
Niye yüzmüyorsun?
Kero, biro, mero, kero.
Seni bekliyordum baba. Tamam oğlum bak ben buradayım. Ben seni izliyorum, sen gidiyorsun.
Oskere, kero. Oğuz. Kero, miro, oskere, kero. Ne yapıyorsun oğlum? Bu mu şey diyor? Oskere, kero.
Ya.
Oskere, kero.
Bak hele. Denize mi gireceksin çocuk? Evet abi.
Ben ne dedim?
Bana ne amına?
Alüminyum. Alüminyum.
Adanalı'ya kardeş.
Alüminyum. Alüminyum. Benim alüminyumum yok ki. Baba. Alüminyum yok. Baba. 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 Benim alüminyumum yok.
Alüminyum nedir o?
Baba bir abi geldi dedi ki denize mi gireceksin çocuk? Ben de dedim ki evet. Dedi ki bana ne alüminyum? Benim alüminyumum yok baba, bana alüminyum ver ya.
Adanalı mıydı lan o?
Evet baba, Adanalıymış. Nereden bildin?
Nescafe üçü bir arada paketlerinden çıkan kodu gönder. Bu hediyeleri anında kazan.
Abi abi buyur gel şemsiyenin altına gir.
Çok sağ olasın kardeşim.
Abi vallahi yağmurda ıslanmak çok kötü bir şey, çok kötü bir şey.
Vallahi çok sağ ol kardeşim, halden anlıyorsun. Ben burada ayrılayım. Buyur gel sana bir şey ısmarlayayım.
Yok abi sağ ol, ben gideceğim. Ama beni unutma ha, tamam.
Tamam, mümkün mü ya? Eyvallah, sağ olasın. Şu taraftan bize karşı bir tane arz ettiğim.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Beni hatırladın, hani seni ıslanmaktan kurtarmıştım.
Hatırladım kardeşim, ne gündü ama değil mi?
Abi bilirsiniz ben bunu ıslanmaktan kurtardım ha ben.
Buyur otur bir kahve ısmarlayalım sana.
Yok abi sağ ol, ben gideceğim. Hadi size afiyet olsun. Beni unutma ha, tamam. Selamünaleyküm abi. Beni hatırladın. Hani seni ıslanmaktan kurtarmıştım.
Hatırladım kardeşim, hatırladım. İkide bir bu soruyu sorup durma ya. Buyur otur gel. Gideceğin yere bırakayım.
Yok abi sağ ol. Ben yürüyüşü seviyorum. Yürüyüş yapacağım. Hadi eyvallah. Ama hiç ıslanmamıştın ha.
Tövbe tövbe. Çattık.
O nedir ya?
Moi ne m'appelle plus, je t'aime pas, je t'aime plus. Maintenant, je ne vais plus te parler.
Hayatım biliyorum. Tamam, benimle konuşmak istemiyorsun.
Je vais te retirer maintenant, je ne vais plus te parler, ok?
Abi abi. Beni hatırladın. Hani seni ıslanmaktan kurtarmıştım.
Güzel kardeşim, hoş geldin. Aç mısın? Gel otur yemek ye.
Yok abi sağ ol. Size afiyet olsun. Yenge bilirsen ben bunu ıslanmaktan kurtardım ha. Ben.
Sen bir gelsene. Güzel kardeşim, paran mı yok? Sana para vereyim mi? He?
Ayıp sana be ya. Ama ben dilenciyim.
Murat, kimi o arkadaş?
Geçen gün yoldayken...
Yenge bilirsen ben bunu ıslanmaktan
Güzel kardeşim, tatlı kardeşim. Bak eğer oturmayacaksan...
Yok abi sağ ol. Ben gideyim. Dedim hele bakayım ne yapsın.
Abi! Abi! Beni hatırladın!
Hatırladım ulan, hatırladım. Rahat ettim mi? Al işte komple ıslandım. Defol ulan hayatımdan.
Ya kızma kurban olayım. Gel seni kurutayım gel. Gel! Gel!
Çok güzel. Bakın ama izleyemeyeceğiz. Çünkü video burada bitiyor ve güle güle.